Alex, Gaby. Ne yapıyorsunuz?
Oyun.
Arabayla oynuyoruz.
Vay be.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum evet. Sizin için bir sürprizim var.
Hangi sürpriz?
Önce üzerinizi değişiyorsunuz, sonra ise göstereceğim.
Sürpriz.
Gaby, işte elbisen.
Vay.
Alex, bu senin için.
Vay. Çok iyi.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hadi gidelim.
Balon.
Evet, balon.
Vay be, bu çok güzel görünüyor.
<laughs>
Bu çok havalı.
Pembeye bayılırım.
Bam bam bam.
Vay.
Oh, vay. Bam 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 bam.
Vay.
Vay be.
Vay, şuna bak.
Vay. O ne böyle?
Evet.
Oh.
Gördüm.
Bugün kanalınızda on milyon takipçi olduğu için bir kutlama.
Evet.
Hediyeleri açmadan önce takipçilerimize çok teşekkür etmeliyiz. İzledikleri için, takip ettikleri için çok çok teşekkürler.
Sizi seviyoruz.
Tamam, hadi hediyeleri açalım.
Tamam. Şimdi hediyeleri açıyorum. <laughs>
Ne düşünüyorsun, ne var orada?
Ben bilmiyorum.
Bence çok, çok.
Bilmiyor musun? Lols mu sence?
Lol gördüm.
Aç onu.
Vay. <laughs> Şunlara bak, lol bebekler.
Mutlu musun?
Evet.
Büyük hediye için hazır mısın?
Evet.
Aç onu.
Vay, sen çok güçlüsün. Güçlü kasların var.
<laughs> Galiba bu bir lol bebek evi.
Yaparsın. Hadi, hadi, hadi.
Bence, bence bu bir lol bebek evi.
Öyle düşünüyor musun?
Bence öyle.
Evet. Lol bebek evi.
Vay, kocaman.
Vay. <laughs> Toplar.
Vay.
Bu benim lol bebek evim. Bak. <laughs> Bak.
O bir havuz.
Bu bir havuz.
O havuz.
<laughs> Mısır.
<laughs>
Çok ama çok mutluyum.
Alex, sen hazır mısın hediyen için?
Evet.
<laughs>
Ne var orada Alex?
Bisiklet, evet bisiklet. Evet. Bir bisikletim var ve o çok iyi. Evet. Çok sevdim. Nihat'ımı gördün mü?
Pasta için hazır mısınız?
Evet.
Bu Gaby, bu Alex. Turuncuyu alıyorum.
Bunu alacağım.
Hmm.
Aa, tamam.
<laughs>
Baksana benim.
Hmm. Lezzetli.
Hmm.
Wow!
<laughs> Yakaladım. <laughs> Bak. <laughs> Şunlara bak. <laughs>
Hmm. Hmm. Bye bye.
Bye bye.
Like'a bas.
Like'a bas.
Gaby anneye bak. Bir fikrim var.
Ohoho.
Gaby tut. Yee.
Evet.
Evet.
Aa, Alex, Gaby.
Balon savaşı.
Ah! <laughs> Ah! <laughs> Hayır. Ah! Aa, hayır. Tamam, tamam. Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç, hadi. Ah! <laughs> Hayır. Hadi. Ah! <laughs> Yavaş. Ah, hayır. <laughs> Hayır. Ay, hayır. Hadi.
Iskaladı ki, ıskaladı ki, ıskaladı ki.
<laughs> Ah! Ah! Oh.
Çok iyi. <laughs>
Hayır. Ah!
Aa. Ha.
Yakalayamazsın.
Ih. Ih.
Anne yardım et. Anne. Anne.
<laughs> Hazır mısın?
Oh, oh. Bye
Bye
Bye bye.
bye.
bye.